Herkese yağmurlu bir günden selamlar. Bugün bizim tekemizin son günü. Bugün babam tekeyi mecburen kesecek. Zaten kızımızın akika kurbanı diye almıştık onu. Baba! Bakalım birazdan görüşürüz arkadaşlar. Tekeyi zaten hem akika diye almıştık küçükken, hem de bizim kız da çiftleşsin diye almıştık. Şimdi bir yandan kesmemiz gerekiyor. Bir de ikincisi hayvana çok rahatsızlık veriyor. Karnındaki bebekleri düşürecek yoksa. Gel kızım sana. Gel. Keçi böyle işte, girme dediğin yere girer. Gel buraya. Gel. Gel taraf. Bak. Bir de bu çok vurmaya başladı. Gördüğünüzde insana sakatlık verecek. Mecburen bunu bir an önce halletmemiz gerekiyor. Heh, bak güzel oldu. Gel kızım sen tarayayım. Gel. Gel buraya gel. Gel. Tamam. Yani çoluk çocuğa vursa resmen sakatlık getirir. Benden korkusuna vuramıyor da. Durmuyor yani, sürekli vurmak istiyor. Oyun yapmıyor artık, oyunluktan çıktı. Yetişkin olmaya başlayınca. Uf. Uf. Şuraya bakın. Isırıyor bir de bu, ısırıyor. Bak, yetmiyor, tepiyor. Evet.
Evet.
Babam geliyor. Zaten videolarda da bahsetmişler.
Selamünaleyküm.
Bu adam yakında teke yer diye. Ama bu mec- mecburiyetten.
Dediği oldu diyorsun. Mecburiyetten. Teke görevini yaptı. Zaten onu akika kurbanı olarak e, öyle niyetlenmiştik. Onun için almıştık.
Bir de şimdi dişe de zarar veriyor.
Gö- görevini de yaptı.
Ve insana vurmaya başladı.
E, bugün inşallah e, Bir yere hibe edeceğiz. Kendimiz şey yapmayacağız bunu. Kesip akika kurbanı dağıtacağız inşallah.
Fakirlere dağıtacağım. Hadi bak babam şöyle diyecek. Allahu Ekber diyecek, sen bitireceksin.
Ha, tamam.
Bak şöyle diyorsun.
Evet. Tekemizi kesiyoruz akika kurbanı olarak. Allah kabul etsin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allah.
Kolay gelsin baba.
Sağ olasın, sağ ol.
Maşallah bayağı bitirmişsin.
Evet evet azalttık. Azalttık.
Yağlanmış ama teke.
Evet.
İyice yağlanmış.
Evet, tam mevsimi.
Ne yapalım? Babam da vallahi üzüldü ama yapacak bir şey yok. Şey de çok vuruyordu. Dişi keçiye de çok vuruyordu.
Evet, düşük yaptırabilirdi.
Düşük yaptırabilirdi aynen. İyice yağlanmış ama içi.
Ha, poşetlere koyalım. Evet, sağ ol.
Eline sağlık baba, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Kızımıza.
Tekemizi, kızımızın akika kurbanı. Ee, ileteceğiz.
Bunları sen ileteceksin.
Ona sığmaz artık o. Poşetler.
Sağ ol anne.
Ha?
Tamam mı?
Sağ sağ sağ.
Tamam.
Şunu koy.
Şunu da koyayım.
Tamam.
Onları da ayrı bir poşete koyarız.
Onları da ayrı poşete koyarız.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Esra Hanım bir kahve yapar mısın? Babam yoruldu.
Evet. Yorgun kahvesi içelim.
Aynen.
Ellerinize sağlık.
Bir tane daha poşet getir Esra Hanım.
Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Zeynep Asya'nın.
Zeynep Aslan akika kurbanı. İnşallah. Sen diyor şey yaptın diyor.
Oh çok güzel.
Ke keçiyi kestin diyor.
Ne diyor Lensa?
Hı?
Ay.
Bana romork almaktan vazgeçmiş.
Alensa ne diyor? Allah Allah.
Keçiyi kestim diyor.
Ama artık hayvan vakti gelmişti.
Evet.
İsmet'e dolu olmuş.
Elinize sağlık.
<laughs> Hadi hadi hadi. Yağlı kağıt getirelim.
Mustafa yağlı kağıtları getir. Sobayı yak.
Ben sobayı yakarım.
Ama öyle güldür güldür yakma.
Eline sağlık.
Yavaş yavaş pişsin.
Ziyade olsun.
Afiyet olsun.
Ziyade olsun ne demek arkadaşlar? Bunu bilene bir çorap alsın bana. Geçen gün şey olmuştu ya, herkes bir şey paylaşıyordu ya. Nihat dedi o gün bumbar yapmış. Dedi bumbar yaptım yer misin dedim. Yemez olur muyum dedim. Getir. Getir. Ay dedi, Sebahat de çağıralım mı dedi. Sebahat de çağırdı. Bir gün önce herkes şey paylaşmıştı ya.
Kaburga yapacağız. Kaburgaları döşedik böyle tepsiye. Üzerlerini kapattık. Gömlek yağıyla. Üzerine yanmaz kağıt ile kapatıyoruz.
Sağlıklı olsun diye. Üzerine çünkü folyo kapatacağız. Şöyle. Buradan folyo kağıdımızı da buna göre keselim.
Bugün tam burada oturma havası var. Benim kıyafetim de tutmuş arkadaşlar. İlk kıyafetim olduğu için kurtar.
Burayı da
Tam sobayı koy.
tepsimize küçük geldi. Yanmaması lazım.
Bunu gözlemeye götürelim mi?
Götüreceğim. Böyle. Şimdi sobanın içine gidiyor.
Baba.
Mustafa, sobayı yaktıysan e, şeyini aç, kapağını aç.
Açık açık. Bismillah.
Hazır. Şimdi sobaya koyacağız bunu. Sobada orta ateşte bir üç dört saat pişecek.
Üstü kapalı mı pişecek?
Evet, şimdi üzerinden folyosunu açıyoruz. iki saat sonunda yanmaz kağıdını da açacağız.
Hala fokurduyor ya.
Ondan sonra ve nefis bir görüntü.
Şu şey herhalde gömlek yağıydı.
Gömlek yağı. Şimdi bunu tekrar fırına vereceğiz. Altı üstü bir kızaracak.
Ha, etleri sen bilerek öyle koydun.
Aynen, kızardıktan sonra e, tekrar görüşürüz.
Etler yere kalsın sen.
Bir yarım saat daha fırında kalması lazım. Az bir şey doldurayım sana çorba.
Yok yok yok.
İstemiyorsun. Peki.
Ben az az bir şey içeceğim ben çorba.
Tamam.
Ali Ensar et yiyecek.
Sinan gel.
Oğlum.
Yok.
Mustafa? Kimse çorba istemiyor. Evet. Ben fırını açayım.
Evet, evet.
Oğlum elin yanmasın.
Benim şeyde de ben çekeyim de.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Çıkartıyoruz.
Oo.
Ve kızarmış son halimiz.
Mis.
Mis, evet mis gözüküyor.
O anne telefonu çekiyor.
Şimdi açacağız bunu böyle.
Ver ben şimdi bunu öbür tepsi getireyim.
Üzerinden gömlek yağımız vardı ya, ondan.
Ali Ensar bir ufak bir parça ver bakayım.
Ali Ensar sana bir tabağına bir koyun bakalım.
Hemen bir tadına baksın.
Dur bekle.
Al bakayım.
Oo valla gerçekten ayrılıyor bak. Bak bak bak. Bak bak lime lime ayrılıyor bakın.
Nasıl?
Çok güzel olmuş. Nefis olmuş Ali Ensarcığım. Hemen başlayabilirsin.
Ne?
Oo.
Oh, yağlı yağlı.
Önünü çeker misin anne?
Yağlı yağlı.
Yağlı yağlı.
Zaten bunun özelliği yağlı yağlı yemek Ali Ensar.
Zaten
Biliyorum.
Yağları
Hayır güzel.
iç, iç yağ var sadece.
inmiş zaten.
Gömlek yağı var. Bir de kendi suyuyla pişti. Kendi yağıyla, kendi suyuyla.
Aynen. Bak şu ay Ali Ensar.
Babaannesi Ali Ensar bir tane tutmalı et versen.
Ha ben ben tutmalı yemez diye ondan verdim.
Kemikli.
Oo Ali Ensar bu çok oldu sana ama olsun.
Ya götürsün.
Buyurun bakalım.
Ali Ensar çek bak dayanamadı.
Şimdi, şimdi Sinan'a vereceğiz.
Dayanamadı, saldırdı.
Ama baba sen en başa kay babası.
Hı. Niye?
Rahat otur. Ha, annem gelecek oraya değil mi? Pardon. Ver ver onu versin ona ver.
Mustafa dur.
Aa, öbür tepside de mi var?
Ee, bir tepsiyi Sinan'la ikiniz bitirdiniz. Biz ne yiyeceğiz?
Orada bir tepsiyi siz bitirdiniz. Uyanmaz mı anne bunu?
Evet. Zeynep Asya'nın akika kurbanıydı bu. Pandemiden dolayı e, Kur'an okutamadığımız için biz de kurbanımızı kestik. Yurda gönderdik. Orada çocuklar inşallah daha iyi oldu. Biraz da kendimize bir parça ayırdık. Onu da bu şekilde değerlendirdik. Allah kabul etsin.
İyi pişirmiş tam anne.
Afiyet olsun.
Evladımıza da Allah hayırlı ömürler versin.
Afiyet olsun.
Hepinize afiyet olsun.
Sonra ekmek verir misin?
Olmuyor.
Teke mi iki tane kestik mi?
Bu şeyi hafifletiyor, yağ düşüyor ya.
Hayır birisi var ya. Hayır. Güle güle kullan, güle güle. Furkan nerede Furkan? He? Çok gülmeyin gel. Çok gülmeyin, bana gel. Emine ablam şu an yoğun. Aynen. Annemin telefonla konuşuyoruz. Anne, kardeşine salsana. Hoppa şurada, hoppa hoppa. Hoppa. Kutusu yanında.
Bir bu yedi. Oo. En iyisini almış ha. Ali. Çörekler ne oldu? Çörek, çörekler ne oldu? Çörekler? Ne bileyim düşünüyorsun ya, ne yapayım şimdi? Buraya kadar gelmiş çocuğu. Çörek, çörek, çörek yapmıştı ya. Anladın mı? Ben yedim seni. Yemek istemedim. Al oyna. Ortak olduk biz. Ama sen bana gelmedi altı ya. Aa, onlar, onlar geldi. Aa bak bizim kız uyandı.